Videoya geçmeden önce, lütfen beğenerek ve abone olarak destek vermeyi unutmayın. Teşekkürler.
Çocukluk dizisi bu akşam sevenlerine veda ediyor. Yayınlanacak olan 11. bölümü ile final yapacak olan dizinin sevenleri neden final yapacağı konusunda arama yapmaya başladı. Fox TV'de her cuma ekrana gelen yapımın oyuncu kadrosunda Erdal Beşikçioğlu, Beren Gökyıldız, Burcu Özberk gibi isimler yer alıyor. Çocuk Esirgeme Kurumu'nda bulunan kimsesiz çocukların hayatını anlatan yapım Çocukluk neden final yapıyor? Çocukluk dizisinin finalinde neler olacak? Çocukluk dizisi neden final yapıyor? Çocukluk dizisi istenilen reytinglere ulaşamadığı için bu akşam yayınlanacak olan 11. yeni bölümü ile ekrana veda ediyor. Çocukluk dizisinin final bölümünde neler olacak? Zeynep'i kurtarmaya çalışırken kendini tehlikeye atan Mahir'in durumu kritiktir. Bir yandan Zeynep'i bir yandan da Mahir'i kurtarmaya çalışan Ayşegül'ün yokluğunda ise yuvaya Mavi'yi bulup almaya pek tekin olmayan akrabaları gelir. Demet, bu durumu Ali Kaan'ı da alıp kaçmak için bir fırsat olarak görür. Gülay'ın kıskançlıktan yaptıkları ise Ayşegül'ün Mavi'yi korumasına engel olur. Artık Mavi'nin tek umudu hastanede yatan ağır yaralı babası, Mahir'dir.